Saçmalayanlar bir de saçma, genelde e, saçmalıkları doğru, e, doğrular saçma bulurlar. Onlar etraftaki zehirler, zehirlerdir. E, bunlara iman edenlerin ilimle mücadele etmeleri şarttır. Bunların hızla erimesi için. Çünkü gerçekten insanları zehirleyen, kendileri zehirlendiği gibi insanları zehirleyenler onlardır. Yani saçmalık aslında açık bir şekilde kitaba, bizim nurlu rahmet olan kitaba aykırı, dışına çıkan, hududunu taşan, taştığı yerde başlar. Bunu güzel ilimle, kitap, kitabımızın bize gösterdiği şekilde mücadele, mücadele etmek, biz iman edenlerin üzerine düşen akıl, aklın gereği, akılla, hikmetle, güzellikle yapmamız bizden istenilendir. Alemlerin Rabbi olan Allah, yerin göğün sahibi, bütün nimetleri veren Allah eksikliklerden münezzehtir. Facebook Muhammed Reşit Yılmaz, YouTube Muhammed Reşit Yılmaz, Mehdi kanallarını iyice takip edin. Allah'ın izniyle nice videolar gelmeye devam edecek. Övgü Allah'dır. Görüşmek üzere.